on dokuz yaşındaki Özgecan Aslan on bir Şubat'ta vahşi bir cinayete kurban gitmişti. Tüm Türkiye bu olayla sarsıldı. Kadın cinayetlerine tepkiler çığ gibi büyüdü. Kadınların sesi olan Özgecan Aslan'ın ismi Korukköy'ünde açılan Kadın Dayanışma Kütüphane ve Yaşam Evi'yle ölümsüzleşti. Kütüphanenin açılışında Özgecan Aslan'ın annesi ve babası duygu dolu anlar yaşadı. Kütüphanenin açılışında konuşan Toplumsal Değişim ve Gelişim Derneği Başkanı Kadir Polat, kütüphanenin model olarak Türkiye'ye yayılmasını temenni etti ve derneklerinin devlet, birey ve toplum üzerindeki düşüncelerini anlattı.
Öz değerlerinden uzaklaşan bir toplum, toplumda en çok çocuklar ve kadınlar etkilenmektedir. Derneğimiz bu bilinçle çocuk ve kadınlara yönelik projeler hazırlayıp uygulayarak topluma faydalı hale getirmeye çalışmaktadır. Bu aşamada Özgecan'ın anısına kendi köyümüz olan burada Koruk Köyü'nde kapsamlı bir kadın dayanışma kütüphanesi projesi yapmaya karar verdik arkadaşlarımızla birlikte. Bu projemizin içerik anlamında sosyal yaşam evi olarak kabul görmesi ve bir model olarak Türkiye'ye yayılması arzusundayız. Bulunduğumuz coğrafya eski uygarlıkların doğduğu ve tüm dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir yerdir. Bundan dolayı dış kaynaklı toplum mühendisleri Türkiye ve Türk toplumu üzerinde çeşitli senaryolarla sürekli etkili olmuşlardır. İlkeli toplum, ilkeli siyaset, adil ve ileri hukuk, gerçek sivil anayasa, acıda, kederde, mutluluk ve sevinçte ortak paydaşlık, eşitlik kuvvetler ayrılığı prensibine dayalı, yolsuzluğun ve yoksulluğun olmadığı, kaynaklarını etkin kullanan bir ülke hayal etmektedir.
Eğitimci yazar Nazmi Bayra ise bu kütüphaneyle hiç sönmeyecek bir ışık yakıyoruz dedi ve Özgecan'ın isminin Korukköy ile ölümsüzleşeceğinin altını çizdi.
Bizler şu anda Anadolu Bozkırı'nda hiç sönmeyecek bir ışık yakıyoruz. Belki Türkiye'nin, dünyanın en küçük kütüphanesini açıyoruz. Ama gerçekte dünyanın en büyük kütüphanesini açıyoruz. Kadına yönelik şiddetle mücadelenin sembol ismi haline gelen Özgecan Aslan'ın ismi köyümüzde ölümsüzleşecek. Bu nedenle kadın cinayetlerine karşı sesimizin duyulmasını istiyoruz. Bir an önce yasaların değiştirilmesini, kadın korunmasının daha önemli hale getirilmesini ve cezaların ağırlaştırılmasını istiyoruz. Bu zamana kadar kadınları değersizleştiren senaryolar dinledik. Bu tip suçlar en üst sınırdan cezalandırılmalıdır. Kadına yönelik suçlarda iyi hal indirimi uygulamasını kaldıran bir yasa yapılmalıdır. Biliyoruz ki bütün kötülüklerin acısı cehalettir, cahilliktir.
Daha sonra konuşan Milli Eğitim İl Müdürü Ahmet Bağlıtaş, açılan kütüphanenin Özgecan'a olan borcun ödenmesi olarak da düşünülmesi gerektiğini söyledi.
Bugün burada açılışını gerçekleştireceğimiz Özgecan Kadın Dayanışma Kütüphanesi ve Yaşam Evi millet olarak Özgecan'a olan bir borcun ödenmesi, bir hakkın yerine getirilmesi olarak da düşünülmelidir.
Ben bu merhum yavrumuza Allah'tan rahmet,
Konuşmaların ardından Özgecan Kadın Dayanışma Kütüphane ve Yaşam Evi'nin açılış kurdelası kesildi.
Özgecan Kadın Dayanışma Kütüphanesi ve Yaşam Evi'nin açılışı için bulunmaktayız. Ee, bu kütüphanenin ve yaşam evinin Koruk Köyü'ne, ilimize, bütün ülkemize, Türkiye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu şekildeki acıların ülkemizde bir daha yaşanmamasını diliyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Peki, kurdelayı kesiyoruz. Buyurun efendim.
En çok da onların içi yandı. Ancak tüm acısına rağmen Allah benim kızıma bunu yapanların anne babasına yardımcı olsun diyebildi. Özgecan'ın Aslan'ın babası Mehmet Aslan. Özgecan Kadın Dayanışma ve Kütüphane Yaşam Evi'nde konuşan Mehmet Aslan, Koruk Köyü'nün anneannesinin köyü olmasının manidar olduğunu söyledi. Aslan konuşurken duygu dolu anlar yaşadı.
Kızımın adının yaşatılması adına burada açılmış olan e, benim anneannemin köyü. Anneannemin köyünde böyle e, bir kütüphanenin açılmış olması ayrıyeten bir anlamlı ve manidar. E, umarım bu kütüphanenin gönül hanelerine gitmek isteyenlerin başvurabilecekleri, başvuracakları, yararlanabilecekleri bir köprü olur. Ben Sayın Başkan'a, Kadir Bey'e, Nazmi Bey'e, Nazmi öğretmenime ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Onun adının yaşatılması adına yapılan bütün her şey için bir gün gelip kendi gözleriyle göreceğine inanıyorum.